Yaralandı.
20
Konya'nın Selçuklu ilçesinde yarış yaptığı iddia edilen iki motosiklet çarpıştı. Kazada her iki sürücü de ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılan motosikletlilerden biri müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Antalya'nın Kepez ilçesinde yolcu otobüsü kontrolden çıktı, refüjdeki direğe çarptı. Kazada yaralanan 6 kişi hastaneye kaldırıldı. Antalya'nın Manavgat ilçesinde ise kamyonetle otomobil çarpıştı. Otomobilde bulunan 3 kişi yaralandı. Yine Manavgat ilçesinde bir yolcu minibüsünün otomobile arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Mardin'in Nusaybin ilçesinde motosiklet park halindeki tıra çarptı. Devrilen motosikletteki 2 kişi ağır yaralandı. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Nusaybin Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Osmaniye'de ise sürücüsünün el frenini çekmeyi unuttuğu otomobil hareketlenip karşı şeritte park halindeki bir otomobile çarptı. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Ordu'nun Fatsa ilçesinde otomobil karşıdan karşıya geçen yayaya çarptı. Kazanın şiddetiyle yaşlı adam savruldu. O anlar güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Sinop'un Gerze ilçesinde de sürücü direksiyon başında rahatsızlandı. Yolda zikzak çizerek ilerleyen otomobil bariyerlere çarparak durabildi. O anlar bir cep telefonu kamerasına yansıdı.
İzmir'de bir kişi müşteri kılığında bindiği takside sürücünün başına silah dayayarak paralarını gasp etti. Sürücü araç içi kamerasınca kaydedilen saldırıdan yara almadan kurtuldu. Polis firari gaspçıyı arıyor.
Müşteri gibi bindiği taksinin arka koltuğunda sürücünün boğazına sarıldı. Zorla aldığı paralarla kaçtı. Taksideki gasp sırasında araç içi kamera kayıttaydı. Olay İzmir'in Bayraklı ilçesinde yaşandı. 55 yaşındaki taksici Tayfun Özişçiler neyse ki olayı yara almadan atlattı. Ama yaşadığı şoku uzun süre üzerinden atamadı.
Ver paraları dedi. Ben de verdim. Anladım ama bu bir şeyler yapacak.
Cebimdeki paraları istedi. Ben de direnecek gücüm yoktu. Allah kimsenin başına vermesin, yani bu kolay bir iş değil.
Yemin billah olsun yok.
Sürücünün ihbarı üzerine polis faili yakalamak için harekete geçti. Araç içi ve çevredeki kamera kayıtları incelemeye alındı.
20.04.
Eğer kamera araçta olmasaydı, bu kamera görüntüleri olmasaydı bizim bu konuda tespitimiz ve arkadaşımızın yaşadıklarını birebir görme şansımız olmayacak, anlatılanlarla kalacaktı.
Firari gaspçıyı yakalama çalışmaları sürüyor.
Yemin ederim yok.
Artvin'in gözde turizm merkezlerinden Şavşat'taki Karagöl'ün yüzeyi buz tuttu. Ormanın yeşili ve gölün beyaza bürünmüş hali görsel ziyafet sunuyor. Şimdi sizi drone ile çekilmiş bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz bir süre.
20.05. Krom 3 dakika 44 saniye. Kaydı.